Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selam ve sevgiler değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin çok seveceği ve davet sofralarında sıkça tercih edebileceğiniz beşamel soslu mantarlı tavuk yemeği tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Ve sizi hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Tarifimiz için uygun bir tavayı ocağa alıyoruz. İçine bir çay bardağı sıvı yağ veya saf zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben saf zeytinyağı kullandım. Kuşbaşı doğramış olduğumuz tavuk göğüs etini tavamıza alıyoruz. İyice suyunu salana kadar karıştırıyoruz. Yani mühürlenene kadar. Eğer karıştırmazsak suyunu salma esnasında tavuklarımız birbirine yapışır. Eğer bu şekilde karıştırırsak gördüğünüz gibi tavuklarımız tane tane olur. Toplamda 1 kilo tavuk göğüs eti kullandım ben. Siz bu ölçüyü kişi sayısına göre kontrollü bir şekilde çoğaltabilir, kontrollü bir şekilde de azaltabilirsiniz. Tavuklarımız suyunu çekmeye başlayınca ocağımızın altını kısıyoruz. Kapağını kapatıp diğer malzemelerimizi doğramaya geçiyoruz. Bir orta boy soğanımız var. Yemeklik doğrar gibi küp küp doğruyoruz. Soğanımızı doğradıktan sonra 3 diş sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da ince ince doğrayalım. Hemen arkasından 3 adet kapya biberlerimiz var. Biberlerimizi de 4'e bölüp yine ince ince doğrayalım. Kapya biberlerimizi de doğradıktan sonra 5 adet yeşil biberimiz var. Yine yeşil biberlerimizi de 4'e bölüp ince ince doğrayalım. Yeşil biberlerimizi de doğradıktan sonra en son olarak kabuğu soyulmuş, iyice yıkanmış mantarlarımızı da elma dilimler gibi ince ince doğrayalım. Bütün malzemelerimizin hepsini doğradık. Bu arada tavuğumuz da suyunu çekti. Tamamen dibinde yağ kaldı. Hemen ilaveten tekrar bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağı ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. İlaveten hemen baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ilave ettim. İyice baharatlarıyla da karıştırıyoruz. 2-3 dakikada bu şekilde piştikten sonra tavuklarımızı ayrı bir kabın içine alıyoruz. Yağını süzdürerek alıyoruz. Çünkü tavanın dibindeki yağ ile diğer malzemelerimizi pişireceğiz. Eğer yağımız yetersiz gelirse 2 veya 3 yemek kaşığı yağ ilave edebilirsiniz. Ben 3 yemek kaşığı daha saf zeytinyağı ilave ettim. Hemen soğanlarımızı da tavaya aldık. İyice soğan kokusu çıkana kadar, yani soğanlarımız yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz.
Soğanlarımız yumuşadıktan sonra üzerine doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi de ekliyoruz. En az 2-3 dakikada kapya biberlerimizin yumuşamasını sağlıyoruz. Biberlerimiz yumuşadıktan sonra doğramış olduğumuz mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarlarımızı da ekledikten sonra tavamızın kapağını kapatıyoruz. Mantarlarımızın suyunu salmasını sağlıyoruz. Mantarlarımız suyunu saldıktan sonra tavamızın köşesinden şöyle silikon kaşık yardımıyla yer açıyoruz. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz ve yemeğimizin kendi suyuyla salçamızı eziyoruz. Eğer elinizde o an biber salçası yoksa bir yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğumuz biberleri ben ayrı ayrı tavanın içine alıyorum arkadaşlar. Çünkü hepsini bir anda alırsak biberlerimiz sönme yapıp kaybolabilir. Eğer siz benim işim acele diyorsanız aynı anda da ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde de ayrı ayrı ilave edersek dediğim gibi biberlerimiz sönmemiş olur. Yeşil biberlerimizi de ekleyip 2-3 dakika pişirdikten sonra en son olarak bir orta boy doğramış olduğumuz domatesimizi de ilave ediyoruz. Hemen ilaveten kenarda pişmiş olan ve ayırdığımız tavuklarımızı tavamızın içine alıyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da tavamızın kapağını kapatıyoruz. En az bu şekilde 3-4 dakika daha pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra dikdörtgen borcam kalıbımıza tavuk harcımızı döküyoruz. Ve silikon kaşık yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Yemeğimizi kenara alıyoruz. Bu esnada yemeğimizin beşamel sosunu hazırlıyoruz. Beşamel sosu için uygun bir tenceremizi ocağa alıyoruz. İçine 3 yemek kaşığı unu ilave edip un kokusu çıkana kadar ve rengi dönene kadar kavuruyoruz. Rengi döndükten sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Tekrardan yağımızı da iyice karıştırıyoruz unumuzla birlikte. Üzerine 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzü de ilave ettikten sonra koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Yani iyice göz göz olana kadar karıştıralım ve başından da ayrılmayalım ki dibine sarma yapmasın. Koyulaşıp göz göz olunca içine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tekrardan birazcık daha karıştırıyoruz ve pişen sosumuzu yemeğimizin her tarafına eşit bir şekilde döküyoruz.
Her tarafına eşit bir şekilde döktükten sonra yine şöyle spatula yardımıyla her tarafına yayıyoruz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında beşamel sosumuzun çiğliği gidene kadar 15 dakika pişiriyoruz. 15 dakikanın sonunda 100 gram rendelenmiş kaşar peynirimizi üzerine serpiştiriyoruz. Tekrardan fırına verip en az yine 15 dakika kaşar peynirlerimiz pişene kadar, yani üzeri kızarana kadar yemeğimizi fırında bekletiyoruz. Ve gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Şu an çok sıcak. Gerçekten çok güzel ve çok nefis oldu. Ben hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer bu yemeğimizi biraz daha böyle bekletirseniz çok güzel dilimlemiş olursunuz. Biz şu an iftar vakti geldiği için yemek zorundayız. Ben de hemen sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten biraz önce de dediğim gibi inanılmaz bir lezzet arkadaşlar. Sizin de kesinlikle denemenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Beğeneceğinize çok eminim. Ve böylece bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımdan, tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız videomu beğenip bildirim butonunu açıp bundan sonraki tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ve ayrıca hala kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olursanız, bana bu şekilde destek verirseniz çok sevinirim. Ve sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.